Şimdi şöyle toparlamam lazım. Arkadaşlar ben de insanım. Yani bana da acıyın. Çünkü sabahtan beri e, yoruldum. Ama cümleyi kurayım. Yani asıl kurmak istediğim şey, ben henüz burada aldığım notlar vardı benim. Özellikle bugün işlemek istediğim. E, o, o notların böyle sekiz on tane kilit kavram vardı. Onların hepsine girecektim. E, sadece bir şeye girdim. E, dikey eksen, yatay eksene girdim. Ona da daha giremedim. Ama işte Mekke süreci dikey eksen, Müslüman zihni, Müslüman şahsiyeti oluşturuluyor. Melekuti alemden süt emiyorsunuz. Medine süreci yatay eksen. Dolayısıyla mülk alemi, melekut aleminden emdiğiniz sütle mülk aleminde insanların meleksi melekelerini geliştirecek bir yolculuk gerçekleştiriyorsunuz. Bunu aşmam lazım. Bunu gelecek hafta açarız. Soru, soru alalım şimdi. Soru cevap. Boşluk kalmasın. Soru cevap varsa arkadaşlar. Buyur canım. Tanıtırsan kendini de biz de tanımış olalım. Yok yok. Otur ya, ben o kadar şey değilim ya.
Ziya Taşçı.
Eyvallah.
Ee, şey merak ediyorum ben. D sekizin ikinci ayağı dediniz işte. Tayyip Erdoğan şu an yaptığı şey için. Fakat şu an D sekizin ilk ayağı işlevini e, korumuyor.
Şimdi öyle değil. O aşıldı.
İlk nasıl olmaz, ikincisi nasıl olacak onu
Hayır hayır. Şöyle e, biraz önce kurduğum cümleyle oradan bağlantı kursana kardeşim. Yani ne dedim? Türkiye'de, Türkiye içeriden teslim alındı. Çok güzel bir soru. Bravo. Çok güzel bir soru. Yani zihnimizi açacak bir şey. Ee, Türkiye'nin kendisini toparlayabilmesi için, kendine gelebilmesi için dışarıdan hamle yapması lazım. Yani. O sözünü ettiğimiz ülkelerin hepsi Müslüman ülkeler. İçeri yani. Öyle değil mi? İçeri. Dolayısıyla oranın da toparlanabilmesi için yani ekonomik olarak bizim güçlenmemiz lazım. İslam dünyasının güçlenmesi lazım. Türkiye'nin güçlenmesi lazım. Dolayısıyla bağımsızlığına, yani bağımsız değil İslam dünyası. İslam dünyası diye bir yer yok. Bunu bilin. Bakın bu çok önemli bir şey. İslam iki, iki asırdır İslam dünyası diye bir yer yok. Çünkü İslam'ın dünyası değil. İslam'ın şekillendirdiği dünya değil. Sömürgecilerin dünyası. Sömürgecilerin şekillendirdikleri dünya. O yüzden Türkiye'de, Twitter'da, şurada, burada, gazetelerde, Facebook'ta, sosyal medyada, her yerde, televizyonlarda insanlar yani önüne gelen IŞİD'çi diyor. Bir tane sakallı görüyor, tamam mı? IŞİD'çi diyor, saldırıyor. Bu çok alçakça bir şey.
IŞİD benim çocuğum değil. Senin gayrimeşru çocuğun. Tamam, bu kadar söyleyeyim. Eyvallah. Dışarıdan güçlenmemiz lazım. Biraz e, asıl mesele o. Başka?
Kral Salman'la ilgili bir şey duymuştum geçen gün. Kral Salman daha altı ay kalması liberalistler için büyük kayıp olacak. O yüzden Kral Salman'ı altı aydan fazla tutamazlar. Onu götürecekler diye söyleniyor. Hakkında ne diyebilirsiniz?
E, bu doğru. Bu söylediğin şey doğru. Ama e, şeyle ilgili o zaman şeyi devam ettireyim. Orada bir söylenmesi gereken bir şey var. Kral Faysal ne yaptı biliyor musunuz? Kral Faysal kimdir? Dolayısıyla Kral Selman neden ikinci Kral Faysal'dır? İkinci Faysal'dır? Sorusunun cevabı, asıl cevabı burada gizli. Şunu yaptı. Henry Kissinger'ı biliyor musunuz? Henry Kissinger. O Yahudi kurt. Yani bütün İslam'a karşı İslam savaşı stratejisini geliştiren adam. Akademisyen yani, herhangi birisi değil. Yani Amerikan Dışişleri Bakanlığı falan yapmış ama beyin. Yani Graham, Graham Fuller, Fuller'dan bahsediyorlar değil mi? Graham Fuller kim ya? Uyduruk tenekeden tayyara bir adam. Asıl beyin onlar. Eyvallah. Şimdi adam e, götürüyor Henry Kissinger'ı Dışişleri Bakanı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı döneminde götürüyor. Petrol kuyularının üzerine oturuyor. Diyor ki ya diyor adam gibi adam gibi hareket edeceksiniz diyor. Ya da bu kuyuları patlatacağım diyor. Ne size yarayacak diyor ne de bize yarayacak. Muhteşem bir adam. Değil mi? Değil mi kardeşim? Ne güzel hareket ya. Süper bir hareket. Müthiş bir hareket. Yani adam ödü patlıyor zaten. Yani o kuyular bit biterse o zaman biz de biteriz diye düşünüyor adamlar. Dolayısıyla e, nefes aldırmıyorlar adama. E, şeye ama Kral Faysal gerçekten önemli bir adam. E, Selman'a da yani Arabistan'ın başka seçeneği yok. Arabistan'ın ikinci bir Faysal'ı çıkarmaktan başka seçeneği yok. Çünkü bak koydular yedi yüz elli milyar dolarına el koydu adamlar. yedi yüz elli milyar dolar. Şaka değil ya. Gıkları çıkmadı. Şaka değil.
Şimdi e, Salman'ın gitmesi, eğer Salman'ı götürürseler Suud Taksim olacak ya kalırsa mı Taksim olacak? Şimdi Suud Taksim yapmak İslami, sonra Şii, sonra İmani mi diyelim?
Güzel. Doğru.
Hangisinde e, ihtimal değil?
Ya Allah göstermesin değil mi var ya? Parçalanmasın.
Yok yok, Salman'ın kalmasından mı parçalanacak ya Salman'ın gitmesinden mi parçalanacak?
He. Yani Salman ona izin vermez. Zaten kalırsa izin vermez. Giderse parçalarlar.
Şimdi şöyle, belki soru şu olabilir, güzel bir soru. Yani Salman'la şöyle bir pazarlık yapabilirler. Yani eğer gitmezsen, bize boyun eğmezsen, dolayısıyla e, boyun eğmeyecek. Gitmezsen parçalarız. E, gidersen koruruz. Yani bir süre daha parçalanmamış olur. Parçalanmak için gereken e, saldırıları, operasyonları yapmamış oluruz. Sen git, dolayısıyla Suudi Arabistan kurtulsun falan. Onu mu diyorsun? Belki biraz onu söylüyorsun.
Suud parçalanmaması için hangisi daha önemli? Salman'ın kalması mı, gitmesi mi?
Bak. E, Suud'un ya parçalansa ne olacak, parçalanmasa ne olacak? Bir de onu söylemek lazım. Biraz önce söyledim, çel, çeliş, çelişiyor gibi de. Yani şu an parçalanmamış haline işimize yarıyor ki, parçalanmış haline işimize yarayacak.
Biz içeriden kendimize bakmalıyız diye düşünüyorum bu konuda.
Yani
Dışarıda uğraşmak.
yani bunu bu, bu cümleyi kurmak şık değil. Yani bir Müslüman e, ülke için böyle bir cümle kurmak şık değil. Ama sonuçta niteliksel olarak baktığımızda, sonuç olarak baktığımızda ne işim, ne işine yaradı? Bakın sadece bir, bir Suudların yatacağı yer yok. Beni konuşturma mübarek. Şimdi bakın, Suudların yatacağı yer yok. Çünkü bakın, araştırmalar bunu gösteriyor. Araştırmalar yaptılar bunu. Çok ciddi bir veri veriyorum. Bakın, sadece Suud petrolleri, Suud petrolleri adam gibi kullanılabilmiş olsaydı, Müslümanların, bu ümmetin, Müslüman ümmetinin e, e, ne diyelim, lehinde kullanılabiliyor olsaydı, İslam dünyasında açlık diye bir felaket olmayacak. Bu kadar. Bunu, bunu ispatlamışlar adamlar. Bir sürü araştırma falan yapmışlar. Bu kadar yani. Yani su gibi harcıyorlar.
Ee, İsmet Özel toparlanın gitmiyoruz dedi. Bu içimiz okşadı doğrusu. Ama Türk İslamcılığı açısından on yıl uzun bir süre. Yani bakıyoruz bir on yıl önceki konuşulanlarla on yıl sonra konuşulanlara. Yani biz e, ilham medeniyet beklerken kan kaybediyoruz gibi geliyor bana. E, ülkeyi işgal etmek isteyen işte bu Batı, işte oryantalistleriyle vesaireyle, yani bunlar bizden daha mı aktif? Çünkü onlar bir şey uyduruyor. Mesela ilk hadislerin güvenilir, güvenilir olmadığını onlar söyledi. Ama şu anda biz bunu çok rahat bir şekilde dillendirebiliyoruz. Teşekkür ederim.
Şimdi bakın, bu önümüzdeki gelen en önemli tehlike. Şimdi e, mezhepleri, hadisleri, Hazreti Peygamber'in konumunu tartışmaya açmak ne demek? Şu demek. Bakın, suretinde yani bir dikey, bir de yatay. Yani dolayısıyla tenzil suretinde peyderpey zamana yayılarak vahyolundu. Yani birincisi, birinci vahiy biçimi bizi ilgilendirmiyor. Bu Allah-u Teala ile Hazreti Peygamber arasındaki bir mesele. Ama ikincisi bizimle Hazreti Peygamber arasındaki bir mesele. Tamam mı? Yani Kur'an asıldır, sünnet usuldür.
Usul olmadan vusul olmaz. Usul olmadan vusul, hakikate varmak söz konusu olamaz. Yani asıl olan hakikate varmaktır. Dolayısıyla siz tefsiri, tefsir usulü olmadan anlayabilir misiniz? Çorba olur. Yani hadis, hadisi de hadis usulü olmadan anlayabilir misiniz? Çorba olur. Vesaire. Yani usul, Kur'an asıldır, sünnet usuldür. Bu buralara girecektim aslında. Yatay dikey meselesinde artık vakit kalmadı. Bu burada bitiriyorum. Burada bitirmiş olacağım. Ee, bu sözünü ettiğim şey, yani benim medeniyet fikrini geliştirdiğim, Müslüman şahsiyetini geliştirdiğim, İslam estetiğini, sanatını, tasavvurunu da, eğitim tasavvurunu, marif tasavvurunu geliştirdiğim yer burası. Fussilet Suresi elli üçüncü ayet. Fussilet Suresi elli üçüncü ayet ve bu ayet nerede var? Akidede var ya, akidede. Kelime-i tevhid. La ilahe illallah asıldır. Sünnet e, Muhammed Resulullah usuldür. La ilahe illallah dikey eksendir. Muhammed Resulullah yatay eksendir. Yani biri doğrudan ilahi olandan gelen, ilahi olana götüren değil mi bizi? Dolayısıyla öbürü Hazreti Peygamber üzerinden Aleyhisselatü Vesselam beşeri olana götüren, beşeri olan da dolayısıyla hayata geçirilmesi beklenen şey. Yani e, asıl ve usul. Kur'an asıldır, e, sünnet usuldür. Usul olmadan asıl anlaşılamaz. Bu, bu olmaz yani. İki, ehl-i sünnet omurganın çökertilmesi meselesi. Bunun üzerine biraz gidelim. Bu asıl mesele şey, daha, daha sonraki haftalarda gidelim. Bakın. Ehl-i sünnet omurga bin yıldır işte Gazali'nin yaptığı yolculuk oydu. Akide, fikir ve siyasette üç tane büyük sütun dikildi. Ve ilk defa tarihte e, bin yıldır bir düzen kuruldu. Kardeşim yapmaya çalıştıkları bu. Adamlar bunu yıkmaya çalışıyorlar. Bu düzeni biz kurduk. Omurga, omurga, omurga çökerse, omurga çökerse hiçbir şey varlığını sürdüremez. Yani Şiilik de varlığını sürdüremez. E, bütün diğer, ne diyelim, bütün sapma diğer mezheplerde, yorumlarda falan neyse varlığını sürdüremez. Diğerlerinin garantisi de omurganın korunmasıdır. Omurga çöktüğü zaman insan ayakta durabilir mi? Yani bir gidin siz. Tamam mı? Dolayısıyla bu çok omurga varlığını sürdürdüğü için de İran nefes alabildi. İran nefes alabildi. İslam medeniyetine katkı yaptıysa ondan sonra yaptı. Bunu unutmayalım. Bu işin şakası yok. Yani omurga korunacak. Batılıların yapmaya çalıştığı şey de Ara, bütün Arabistan Yarımadası'na kuzeyinden, güneyinden, tam merkezinden İran'ı yerleştirdiler. Görüyorsunuz. Yani İran haydut devlet güya. Yani bize öyle sundular. Ondan sonra acayip bir şekilde şeytanlaştırdılar. Ee, sonra Türkiye Batı İttifakı'nın bir üyesi.
O E C D'nin üyesi, NATO'nun üyesi, Avrupa Konseyi'nin üyesi, Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyor. Ne oldu? Saldırdılar. NATO üzerinden operasyon çektiler. Yani içeriden terör örgütleri üzerinden acayip bir şekilde Türkiye'yi karıştırdılar. Yahu burası NATO, NATO ülkesi bir ülke. Batı İttifakı'nın bir üyesi bir ülke. Öbürü haydut devlet diyordun sen. Onun önünü açıyorsun. Beni hedef tahtasına yatırıyorsun. Bu zokayı yutturamazsın bana. Bu toplum o kadar basit, aptal bir toplum değil. Yutmadı zaten bu zokayı. Ve yutmayacaktı. Burada oldu mu?
Oldu hocam. Ee, yani fazla vaktinizi şey yapmak istemiyorum. Bu masum bir söylem gibi başladı. Sonra İslam tarihi gitti. Bir profesör dedi ki rivayet kültürü olmayanın hafızası sıfırlanmıştır dedi. Ki şu anda tam o noktaya doğru geldi. Şu anda da Kur'an üzerinde ciddi manada talihsiz tartışmalar yapıyoruz.
Çünkü şöyle yani Kur'an'ı nasıl anlamıyor? Yani mezhepleri ortadan çıkardığınız, kaldırdığınız zaman ne olacak? Önüne gelen mezhep icat edecek. Ben kitap böyle anlıyorum diyecek. Bakın yani adam birisi çıktı profesör, profesör, ilahiyat profesörü, Kur'an-ı Kerim profesörü, tefsir profesörü. Adam ne dedi? Peygamberimizin mezhebi mi vardı dedi. Abi sen salak mısın? Asalak mısın? Ya ne biçim cümle bu? Yani sen İslam'dan da anlamıyorsun, Kur'an'dan da anlamıyorsun, Hazreti Peygamber'in için geldi onu da bilmiyorsun. Böyle saçma sapan bir cümle mi olur? Ya mesajı getiren o. Ne biçim cümle ya, mezhebi mi vardı diyor. Bunu bangır bangır bağırıyor bir de utanmadan. Yani ukala ukala. İki, başka tipler türedi şimdi. Yani Profesör Abüzüddin diyorum ben bunları. Adam diyor ki şu ayet diyor kafama yatmadı diyor. Ben de diyorum ki abi kafanı değiştirsen kafanı. Kazma. Kafanda bir arıza var senin. Bu kadar. Gelecek hafta devam ederiz artık.